Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle ince simli iple çalışacağız arkadaşlar. Bence çok güzel bu modelden yelek yapabilirsiniz. Eğer bebe yünüyle de çalışırsanız çok güzel battaniye, puf puf battaniye de yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle bugün siyahın üstünde çalışmamızı yapalım arkadaşlar. Arkası beyaz olduğu için ne yaptığımız belli olmaz. O yüzden siyahın üzerinde çalışmamızı yapalım. Şöyle öncelikle zincir çekerek başlayalım arkadaşlar. Ben ara kısmına 5 tane koyacağım. Modelimiz içinde 2 tane 7 katlarından oluşturacağız. Kenarı yine 5 tane olacağı için 7 katlarından oluşturun. Son olan arkadaşlar 7 yapmayın. Onu 5'te bırakın. Ben şimdi size şöyle iki modelden göstereceğim. Nasıl katlar oluşturduğumuzu da göstereyim. Hiç bilmeyen, yeni öğrenen arkadaşlarımız için. Şöyle zincirimizi çektik. Öncelikle hemen ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. İlk zincirden bir tane ilmek çıkarıyorum. 2 3 4 5. 5 tanesini kenara bırakacağız arkadaşlar. Şimdi iki tane de model için çıkarıyorum. 1 2. 2 tane model için çıkardım. Şimdi tekrardan ara kısmından 5 tane çıkarıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane çıkardım. Tekrar model için 2 tane çıkarıyorum. 1 2. Tekrar 5 tane çıkarıyorum. Bu da kenarımızdaki modelimiz, boş yerimiz oluyor arkadaşlar. Boş bıraktığımız kenarımız oluyor. Şöyle 5 mi çıkardım, 6 mı unuttum orayı, şimdi sayalım. 1 2 3 4 5 6 7. Bunlar modelimizin. 1 2 3 4 5 6 7 modelimizin. 2 4 5 sondakini. Bunu 7'ye tamamlamıyorum arkadaşlar. Bu iki tane eksik, kenarda 5 tane bırakıyorum. Şimdi modelimizi kapatmaya başlayalım. Şöyle başını aldım, 2 ilmeğimi beraber kapattım. Ben hep sondakini yani geri gelirken 2 kapatıyorum Tunus işlerinde. Bu şekilde daha güzel oluyor kenar kısmımız. Tekrar şöyle 2 2 2 ilmeğimi alıyorum. Şu ilmekle şu ilmeği beraber kapatıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Bununla bunu beraber kapatıyorum. Bununla bunu beraber kapatıyoruz.
Bu şekilde hepsini kapatarak geri gelelim. Birinci sıramız bitirelim. Birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. Modelimizi kuracağız. Buradan hemen batıyorum, örüyorum. Buradan da arkadaşlar şöyle şu baştaki ilmekten hiçbir zaman tunus işinde almıyoruz. Bunu bırakıyoruz. İkinci ilmekten başlıyoruz her zaman. Çünkü bu ilmeğin. 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Burada şu ilmeğin içinden değil, şu ara kısımdan. Şu ara kısmından batıyorum, ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa buraya dolgumu yaptım. Hemen şundan almıyorum. Bundan almadan bir sonrakinden batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya ördüm. Şimdi şuradan değil arkadaşlar, yine bunu atlayıp ortadaki boşluktan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dolgumu yaptım. Bunu atlıyorum. Bu kenarındakini atlıyorum. Bir sonrakinden batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonda bir tane ilmeğim var arkadaşlar. Bunu alıp şu arkadaki de ilmeklerden de alıyorum. İp yani. İplerden alıyorum ki kenarım şöyle düzgün ve tok dursun. 5 tane ilmeğimi buraya da çıkardım. Şöyle bir görüntümüz oldu. Tekrar hemen bunları 2 2 kapatıyorum. 2. Bununla şunu da beraber kapatıyoruz. Şöyle 3 ilmeğimizi kapattık. 4, 5. 5 tane ilmeğimizi kapattık. Başını alıyorum. Bu 5 tane ilmeğimi kapattım. Bunlara bir zincir çekerek sabitledim. Bir zincir çekip diğerlerini kapatıyorum. 2, 3, 4, 5. Arada 5 tane var. Tekrar buradan bir zincir, diğerleri ördüğüm fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çekip sabitledim. Bir zincir çekip sondaki beşli ilmeklerimi kapatıyorum. Kenar kısmını.
Birinci fıstık sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci fıstığımıza geçiyoruz. Hemen şöyle ipimi biraz uzun bırakıyorum ki fıstıklarımın boyunda olsun ki çekme yapmasın kenarım. Buradan 5 taneyi örüyorum. 3, 4, 5. 5 taneyi ördüm. Hemen şu fıstığın yanından, şu ara boşluktan batıyorum. Fıstığımı buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi yaptım. Hemen burada sıradaki ilmeğime batıyorum. Arada 5 tane var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi ördüm. Buradaki hemen fıstığın yanından bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane fıstığımı yaptım. Bu kenarda 5 tane ilmeğimiz var. Hemen fıstığı atlayıp ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Tekrar hemen 2 2 kapatıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 taneyi burada kapattım. Başını alıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Burada bir tane oraya almış oldum, geri aldım arkadaşlar. Arada 5 tane olacak, onu unutmayın. 4 tane ise buraya kapatmışsınızdır. Hemen geri alın. Buradan hemen zincirimi çekip sabitledim fıstığımı ve aradaki ilmeklerimi kapatıyorum. Tekrar başını aldım. Zincir çekerek aradaki 5 tane ilmeğimi kapatıyorum. 5 taneyi kapattım. Tekrar hemen buradaki beşli fıstığımı kapatıyorum. Fıstığımı kapattım. Şöyle zincir çekip sıkıladım ve tekrar 5 taneyi kapatıyoruz. Modelimiz çok kolay gördüğünüz gibi. İkinci sıramızda yaptık. Şimdi üçüncü sıramızdayız fıstıklarımızda. Şöyle hemen 5 taneyi kenardan örüyorum. Şimdi bu kenarından yapmıştık arkadaşlar. Bu kenardan değil, atlıyorum fıstığımı. Fıstığımın diğer kenarından. Şuradaki ikinci kenardan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım. Tekrar buradaki 5 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Hemen fıstığımı atlıyorum. Şu aradaki boşluğa fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane fıstığımı yaptım. Bu kenardaki 5 taneyi örüyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Şöyle fıstıklarımız da oluşmaya başladı. Çok güzel gelin yeleği olur arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 tanesini kapattım. Şimdi burada fıstığımıza sıra geldi arkadaşlar. Fıstığımı hemen şöyle 5 tane dolgumu kapattım. Bir tane zincir çekip sabitledim. Tekrar zincir çekerek aradaki 5 taneyi kapatıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Tekrar zincir çekiyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle sabitledim. Tekrar bir zincir çekip hemen kenardaki beşli ilmeklerimi kapatıyorum. Bu şekilde modelimiz sıralanıyor arkadaşlar. Şöyle fıstığımı bir kere daha göstereyim. Şuraya yapacağız şimdi de. Tekrardan ilmeklerimi çıkarıyorum. Kenardaki 5 taneyi. 5 taneyi ördüm. Şimdi fıstığın bu yanından, bir bu yanından, bir diğer yanından. Zaten belli, buradan çıkarmışız. Şimdi fıstığın bu yanından çıkarıyoruz. Fıstığımı kenarına yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane fıstık dolgumu yaptım. Parmağımı buraya bırakıyorum. Hemen sıradaki ilmekten örüyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanında ya arkadaşlar, şaşırmadan bunu alın ki eksilmesin. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanımız boşluğumuza fıstığımızı yapıyoruz. Yerimiz belli zaten.
3, 4, 5. Hemen sıradaki ilmeğime batıyorum. Fıstığın yanında ilk ilmeğim. Bunu almayı unutmayın. Fıstığın yanındakileri. Kapatırken de kapatmayın arkadaşlar. Yani ara kısımlarda mutlaka 5 tane ilmeğimiz hep yukarı kadar olacak. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunu da kapatalım bari. Şöyle ikisini beraber şu 5 taneyi kapattım. Hemen fıstığın yanına geldim. Fıstığımı kapattım. 5 taneyi bıraktım gördüğünüz gibi. 5 taneyi karıştırmadan bir zincir çektim, sabitledim. Bir zincirle aradakileri kapatıyorum. 5 tane arada kapattım. Hemen başını alıp diğer beşliği kapatıyorum. Fıstığımı kapattım ve 5 tane grubumu. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Ben şöyle büyük bir parçada biraz örüp tamamladım arkadaşlar. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Beyaza da çok yakıştı. Umarım siz de beğenir, benimle beraber örersiniz. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.